Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Sevgili gönül dostları, şu an Konya'da e, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin çok samimi dostlarından Ateşbaz Veli Hazretleri'nin türbesini ziyaret edeceğiz. Ben videoyu açmadan önce ziyaretimi yaptım, videonun fazla uzamaması için. Ee, evet. Tarih bin iki yüz seksen beş, yaptıran İzzettin Şemsettin bin Yusuf. Evet, Ateşbaz Veli Hazretleri'nin asıl ismi Yusuf'tur. Ee, kendisi Evliya'nın, Evliyullah'ın büyüklerindendir. Evet, Ateşbaz Veli Hazretleri, yani ateşle oynayan kişi anlamına gelen Farsça Ateşbaz unvanı verilmesi şu menkıbeye dayanır. Bir gün mutfakta odun kalmadığını arz etmek üzere Mevlana Hazretleri'nin huzuruna giren girer. Mevlana Hazretleri'nin latife olarak kazanın altına ayaklarını sokarak kazanı kaynat demesi üzerine öyle yapar. Ayak parmaklarından çıkan alevlerle aşı pişirir. Kerametin açıklanmasını istemeyen Mevlana Hazretleri hay ateşbaz hay der. Böylece Yusuf Kuddise Sirruhu bu olaydan sonra ateşbaz unvanıyla anılmaya başlanır. Evet, kısaca burada güzel e, kendisi hakkında bilgi verilmiş. Evet, burası Meram Eski Yol civarında. Meram Eski Yol dolmuşuyla geldim acizane. Meram e, Yeni Yol tarafından da gelinebilir. Evet, şurada bir bilgi var. Şöyle olduğu kadar çekeyim. Burası mahalle olarak Ateşbaz Veli Mahallesi, dediğim gibi Meram Yeni Yol tarafından ve Meram Eski Yol tarafından da gelinebilir. Evet, türbeye inşallah gireceğiz. Ee, kapıya güzel bir yazı yazılmış. Edeple gelen lütufla gider. Yani bu bütün evliyaların makamı için, ziyaretleri için geçerlidir. Tabi başta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'imizin kabri şerifi olmak üzere diğer Enbiya efendilerimizin kabri şerifi olmakla beraber bütün ashab-ı kiramın kabri şerifi olmakla beraber e, hep e, bir böyle e, büyüklerimizin e, ziyaretleri için geçerlidir. Edep ile gelen lütufla gider, kazanır yani o anlamda.
Evet. <clears throat> Şöyle etrafı yine bir göstereyim inşallah. Evet, çevresi boş arazi. Gönül arzu ederdi ki böyle büyük bir evliyanın bulunduğu e, makama, türbesinin yanına beş vakit ezan okunulacak güzel bir mescit, e, Mescid-i Şerif, Cami-i Şerif yapılsa ne kadar gönlüm arzu ederdi. Şahsen bundan daha önceki geldiğim birkaç sene önceki zamanlarda Büyükşehir Belediyesi'ne müracaat da ettiğimi hatırlıyorum. Buraya bir cami, mescit yapılması için müracaat ettiğimi hatırlıyorum. Ama halen yapılmamış. Ee, bunun için çok acizane üzgünüm, üzüldüm daha doğrusu. Böyle büyük bir evliyanın e, makamı şerifinin yanına cami olmaması, beş vakit ezan okunmaması gerçekten çok üzücü bir şey. Evet, şöyle zaviyenin etrafını gösteriyorum. Burası da zaviye. Evet. <clears throat> İnşallah Teala en kısa zamanda yetkililerden buraya güzel bir şekilde Mescid-i Şerif, Cami-i Şerif ee, yapılmasını hasreten rica ediyoruz. Böyle bir evliyanın makamına, türbesine çok güzel yakışır. Evet. <clears throat> Evet, içeriye girelim inşallah. Sizlere bu hususta rehberlik edeceğim. <clears throat> Buradan sonra da inşallah Şeyh Sadrettin Konevi Hazretleri'nin türbesini ziyaret edeceğiz. Onu ayrı bir videoları çekeceğim inşallah. <clears throat> Sağ ayakla gidiyoruz inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Evet, şu an Evliya Kiram Hazretleri'nin huzurundayız. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Evet, burada kısaca şu malumatı vermek istiyorum. Ben acizane biraz önce söylemiştim. Ziyaretimi videoyu açmadan önce yapmıştım. Ee, böyle kabir, <clears throat> her ne kadar biz Müslümanlar böyle büyük Enbiya efendilerimizi, sahabe-i kiram efendilerimizi, aleyhisselam, radıyallahu anh, evliya-i kiram, ulema-i kiram kabir ziyaretini ziyaret etmek bizler için çok güzel ve sevap ve bol manevi kazançlı ise de bizler bir Müslüman olarak gayrimüslimlerin, Yahudi ve Hristiyanlara ait kiliselere, havralarına gezmek, ziyaret etmek için kesinlikle gidemeyiz, caiz değildir. E, hatta oralarda yan gözle dahi geç, geçerken yan gözle dahi bakamayız. <clears throat> Evet. Gayrimüslimlerin vefat ettiği, vefa, gayrimüslimler vefat ettikleri zaman onlar için makamları cennet olsun, Allah Teala günahlarını affetsin e, gibi hayır dua kesinlikle edemeyiz. Ziyaretçi geldi, o yüzden videoyu kenara çekiyorum. <clears throat> Evet. Allah Teala günahlarını affetsin. Gayrimüslimler için, Müslüman olmayan kişiler için kesinlikle diyemeyiz. Evet. Aynı zamanda böyle evliya-i kiram, ulema-i kiram efendilerimizi ziyaret ettiğimiz zaman, evet, burada da bir kuyu var. Orada yatan evliya-i kiram için ey yatır, ey falan zat bana şunu ver, bunu ver e, diye e, bu zatlardan kesinlikle bir şey istenilemez, haramdır. Ancak vesile kılınabilir. Yani Ya Rabbi mesela Ateşbaz Veli Hazretleri'nin hürmetine veya Ateşbaz Veli e, Eyullah'ın yüzü suyu hürmetine veya Mevlana Hazretleri'nin yüzü suyu hürmetine veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüzü suyu hürmetine işte veya e, Ashab-ı Kiram'dan Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın yüzü suyu hürmetine gibi ifadeler ile Allah Hazretlerine e, niyaz edebiliriz. <clears throat> Böyle evliyaların kabirlerine adak adamak, kurban adamak veya herhangi bir şekilde adak adamak da kesinlikle caiz değildir, helal değildir. Evet. <clears throat> Evet, böyle türbe, türbelere, zaviyelere, e, kabirlere herhangi bir şey, para atmak, evet, çabut bağlamak veya bir ağaca veya farklı bir yere adak şekliyle dediğim gibi kesinlikle caiz değildir. E, e, haramdır yani. Böyle şeyler inşallah yapmayalım. Böyle yapanlara vakıf olursak ikaz edelim. Evet. <clears throat> Etrafı biraz gösteriyorum inşallah sizlere. Evet. Evet, ziyaretçiler çoğalmaya başladı. O yüzden insan çekmemek için evet, kenar tarafları çekiyorum. Evet, şu şekilde ziyaretimizi tamamlayalım inşallah. <clears throat> Evet, sağ Allah, sağ ayakla girmiştik, sol ayağımıza çıktık. Rabbim ziyaretimizi kabul etsin diyelim. Evet, videomuzu inşallah sonlandırıyorum. Hepinize Allah-u Teala'ya emanet ediyorum. Ayrıca benim videolarım Instagram'da Kur'an ve Sünnet bin beş yüz yetmiş bir Muhammed Osmanoğlu olarak da takip edebilirsiniz inşallah. Instagram'da daha farklı videolarım var. İnşallah e, takip alıp destek olalım. YouTube'da da inşallah. E, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.